Sevgili seyirciler, yeni bir Bilgi Danış programıyla tekrar huzurlarınızdayız. Her hafta olduğu gibi bu haftada farklı bir konuda. Uluslararası ilişkilerde diplomasinin yeri ve önemini Türkiye Cumhuriyeti'nin Rotterdam Başkonsolosu Sayın Aytaç Yılmaz Bey ile konuşacağız. Sayın Başkonsolosum, bizi kırmayıp davetimize icabet ettiniz, bizi onur ettiniz, şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben çok memnun oldum. Bu nazik davet için Life24 ailesine ben de teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım faydalı, güzel bir program olur izleyicilerimiz için de.
Efendim, biz programımızın formatı gereği konuklarımızdan kendilerini kısa özgeçmişleriyle tanıtmalarını talep ediyoruz. Bize Aytaç Yılmaz'ı kısa özgeçmişinizle tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Mesleğe 2001 yılında başladım Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na. 2002 yılında Orta Doğu Dairesi'nde Irak ve Körfez Ülkeleri masasında başladım. Ondan sonra kısa bir askerlik arası verdik. Akabinde Bağdat Büyükelçiliği'nde 3. katip olarak görev yaptım. Sonra bir yıl İrlanda'da Dublin'deki UCD College'da yüksek lisans eğitimi, master eğitimi tamamladım. 2 yılda Avrupa Birliği nezdindeki daimi temsilciliğimizde görev yaptım. Daha sonra merkeze döndüm tekrar. AB ile Siyasi İlişkiler Dairesi'nde şube müdürlüğü yaptım. Akabinde Balkan Dairesi'nde bir görevim oldu. Sonra da Madrid Büyükelçiliğimizde müsteşar olarak görev yaptım. Merkeze tekrar döndüğümde ise bu sefer Irak ile siyasi ve askeri ilişkilerden sorumlu daire başkanı oldum. Sonra da devlet büyüklerimizin de uygun görmesiyle 2018 1 Eylül itibariyle de Türkiye Cumhuriyeti'nin Rotterdam Başkonsolosu olarak görev yapıyorum.
Bu kısa tanışıklıktan sonra size ilk sorum da kısa olacak.
Tabii.
Bize diplomasi nedir, diplomasinin amaçlarını anlatır mısınız?
Aslında diplomasi en sözlük anlamıyla müzakereler ve barışçı yöntemlerle kendi çıkarlarınızı muhafaza etme ve bunu ilerletme sanatı. Aslında bu biraz mesaj iletme sanatı, diyalog sanatı diplomasi. Tabii klasik anlamda diplomasi artık eskisi kadar yok. Yani bir hani bizim bildiğimiz eskiden kalma sadece Dışişleri Bakanlıklarının devrede olduğu bir diplomasi anlayışı eskisi kadar yok. Hala Dışişleri Bakanlıkları bu işin merkezinde elbette. Devletler çünkü çok önemli aktörler hala uluslararası ilişkilerde ama bugün artık farklı diplomasi türlerinden bahsediyoruz. Örneğin kamuoyu diplomasi diyoruz, kültürel diplomasi diyoruz, çevre diplomasi diyoruz. Hatta Liderler diplomasisi diyoruz. Hatta bazen bakanlar kendi aralarında birbirlerini rahatlıkla telefonla arayabiliyorlar. Yani bunun için bir büyükelçinin aracılığına ihtiyaç duymayabiliyorlar. Diplomasi ilk aslına baktığımızda şimdiki sözlük anlamıyla, bildiğimiz anlamıyla 17. yüzyıl Fransa'sında Kardinal Richelieu aracılığıyla ortaya çıkmış bir sanat. Yani Kardinal Richelieu ne yaptı? Bir kere Fransa'yı merkezi bir güç haline getirdi. Merkeziyetçi bir devlet haline getirdi ve ilk defa diplomasiyi bir sanat olarak ortaya koydu. Yani bir tek elden yürütülen bir iş olarak icat etti diyelim. Çünkü ondan önce diplomasi ad hoc yürütülüyordu. Yani geçici yürütülüyordu. Ne oluyordu? Örneğin bir hükümdar başka bir hükümdara bir elçi gönderiyordu. Belli bir mesaj iletiyordu. Eğer şanslıysa sağ salim dönüyordu. Şanslı değilse kellesi sepette dönüyordu falan. Yani böyle şeyler görüyorduk eskiden. Fakat Richelieu ile birlikte biraz daha modern anlamda diplomasiden bahseder olduk. Diplomasinin amacı da eğer devletten devlete yürütüyorsanız klasik anlamda kendi ulusal çıkarlarınızı muhafaza etmek ve ilerletmek mümkünse. Bunun farklı tabii ki araçları var. Klasik toplantılar yoluyla olabilir, uluslararası konferanslar yoluyla olabilir. Farklı metotlarla bunu yerine getirebilirsiniz. Ve bunu yaparken de her zaman diyalog ve müzakere metotlarını irdeliyorsunuz. Eskiden diplomasi savaştan sonra çok ortaya konan bir faaliyetti. Fakat artık diplomasi tam zamanlı bir mesai. Yani her zaman bunu yürütmek durumundasınız. Çünkü ülkenizin çıkarları bunu gerektiriyor artık bu değişen dünyada ve sürekli farklı değişkenlerin dahil olduğu ortamlarda.
Peki buradan şöyle bir soru aklıma geldi. Ülkelerin diplomasi dışında sorunlarını çözecekleri başka bir alan var mı? Yani siyaset kurumunun çözebileceği diplomasinin dışında böyle bir çözüm alanı var mı?
Diplomasi dışında alternatifler şöyle oluyor. Zaten biraz önce bahsetti, zaten biraz ona değinmek istemiştim. Yani bugün artık bir X ülkenin Dışişleri Bakanı veya İçişleri Bakanı başka bir ülkenin İçişleri Bakanı telefonla arayabiliyor. Veya zirve diplomasisi dediğimiz zirvelerde siyasetçiler bir araya gelebiliyorlar ve bir takım konuları çözüme kavuşturabiliyorlar. Biz örneğin bunun son örneklerinden bir tanesini işte Rusya'da gördük. Sayın Cumhurbaşkanımız büyük bir heyetle Rusya'ya gitti. Evet. Ve orada Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le baş başa görüşme gerçekleştirdi. Burada yani iki liderin, iki güçlü liderin aslında bir takım sorunların çözümüne önemli katkılar sağlayabildiğini görüyorsunuz. Diplomasi biraz işin mutfak kısmı aslında. Yani biraz işin teknik kısımları aslında.
Alt zeminin diplomasi hazırlıyor.
Evet, biraz altyapı gibi düşünmekte fayda var onu. Yani liderlerin veya siyasetçilerin devreye girdiği kısım biraz daha işin büyük kısmı. Siz o mutfakta o sadece onlara bir takım altyapıları hazırlıyor oluyorsunuz. Ve onların önüne sunuyorsunuz liderlerin ve karar alıcıların. Onlar da nihai kararlarını bunların üzerine veriyorlar.
Şimdi 1961 tarihli Viyana Konferans Sözleşmesi ile Birleşmiş Milletler'de diplomatik ilişkiler yürüten diplomatlar yürüttüğü için diplomatlara bir dokunulmazlık verildi.
Evet.
Türkiye de bu anlaşmaya taraftar. Ancak zaman zaman bu 1961 konferansını, şartlarını imzalayan ülkelerin bu şartlara, anlaşmaya uymadığını görüyoruz.
Evet.
Siz bu konuda ne dersiniz?
Bu herhalde Kaşıkçı cinayeti, onu kastediyorsunuz.
Evet.
Evet. Ben ona geçmeden önce hemen bizi belki izleyen genç kardeşlerimiz, özellikle uluslararası ilişkiler okuyan üniversitede kardeşlerimiz izliyordur düşüncesiyle onlara diplomasiden bahsettim. Evet. Bir kitap önerisinde aslında aklıma geldi şimdi onu iletmek istiyorum. Tom Fletcher, İngiltere'nin eski Beyrut Büyükelçisi. Onun bir kitabı var, Naked Diplomasi diye. Hatta sonradan ismi değişti, Naked Diplomat oldu. Yani çıplak diplomat tam tercüme edersek. Orada çok diplomasinin değişen yüzünü çok güzel anlatıyor Tom Fletcher. İngiltere'nin en genç diplomatı, en genç büyükelçisi unvanını da kazanmış biri. Yani değişen dünyada eşitsizliğin arttığı, küreselleşmenin arttığı, değişik sınamalar getirdiği, dijitalleşmenin arttığı, artık Twitter'da, Facebook'ta insanların rahatlıkla başka bir takım yerlerde örgütlenmelere gidebildikleri falan böyle değişik, çok değişmiş bir uluslararası ortamda bunları nasıl lehinize kullanabilirsiniz bir diplomat olarak? Bunların ipuçlarını veriyor. Çok ilginç bir kitap. Bunu bizi eğer izliyorlarsa genç kardeşlerimize tavsiye ederim. Ve bu arada hani diplomasiyle ilgili ilave soruları olabilecek arkadaşlarımız da her zaman başkonsolosluğumuza beklerim. Onlarla otururuz, sohbet ederiz, fikirlerimizi paylaşırız. Sorunuza gelince. Şimdi Kaşıkçı cinayeti aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde işlenmiş çok vahim bir hadise. Sizin biraz önce atıfta bulunmuş olduğunuz sözleşmeler, bir tanesi 1961 tarihli diplomatik ilişkileri düzenleyen Viyana Sözleşmesi, diğeri de 1963 tarihli konsolosluk ilişkilerini düzenleyen sözleşme. Buralarda diplomatlık mesleğini yapan veya konsolosluk işlerini yapan görevlilere bir takım ayrıcalıklar, dokunulmazlıklar tanınıyor. Fakat bu sözleşmelerde aynı zamanda bu işi icra eder iken bulunduğunuz ülkenin kurallarına da uymanız gerektiği kayıtlı. Şimdi Kaşıkçı cinayetini hatırlar isek maalesef o vahim hadisede bir gazeteci, çok tanınmış bir gazeteci bir ülkenin konsüler temsilciliğinde hunharca katledildi. Ve bu işe maalesef Türkiye kadar sahip çıkan da olmadı uluslararası toplumda. Biz en başından beri bu işin aydınlatılmasını, bu hunhar cinayetin aydınlatılmasını, azmettiricilerin ve suçluların ortaya çıkarılmasını istedik. Ve Suudi makamlarla bu konuda işbirliği yapmak istedik. Her zaman bu niyetimizi beyan ettik. Ve bununla ilgili bütün kanıtları da uluslararası topluma sunduk.
Fakat maalesef şu an için geldiğimiz noktada bu cinayetin aydınlatılabildiğini söylemek çok zor. Sayın Cumhurbaşkanımız cinayetin yıl dönümünde Washington Post gazetesinde yayınlanan makalesinde aynen şunu söylemişti. Demişti ki bu bir siyaset konusu değil, bu bir adalet konusu dedi.
Evet.
Yani ortada işlenmiş çok ciddi bir cinayet var ve bunu bir takım diplomatik ve konsüler ayrıcalıkların arkasına sığınarak örtbas edemezsiniz. Yani bu uluslararası adaleti ve vicdanları sızlatır. Bunun üzerine gidilmesi lazım. Bu konuda Türkiye'nin alnı çok aktır. Bu konuda biz her türlü katkıyı yaptık. Bütün delilleri sunduk. Hatta BM'nin bu konuda özel olarak görevlendirdiği raportöre de yardımcı olduk. Zaten raportör de kendi yayınlamış olduğu raporunda suçluların bir an önce adalet önüne çıkartılması ve bunun aydınlığa kavuşturulması gerektiğini altını çiziyor ve biz de buna katılıyoruz. Suudi Arabistan'ın kendi yaptığı soruşturmada çıkan sonuç maalesef vicdanları tatmin etmedi.
Evet.
Biz bunun için Suudi yönetimine hep çağrıda bulunduk. Lütfen adli işbirliğine bizimle gidin ve bu işi aydınlatalım diye.
Bu olaydan sonra diplomatik dokunulmazlığın kaldırılması gibi veya sınırlandırılması gibi bir takım şeyler, teklifler konuşuldu.
Evet, doğru.
Siz ne düşünürsünüz? Yani bir diplomat olarak diplomatik dokunulmazlığın kaldırılması veya sınırlandırılması konusunda düşünceleriniz nedir?
Şimdi tabii dokunulmazlıklar meselesi zamanında 170 küsur ülkenin mutabık kalıp imzaladığı bir anlaşmalar bütününe dayanıyor, geliyor. Yani bütün ülkeler bir araya gelip bunların üzerinde mutabık kaldılar. Dolayısıyla bunda bir değişikliğe gidilmesi yine birçok ülkenin ortaklaşa bir karar almasına biraz bağlı. Hatırlarsanız o Kaşıkçı cinayetinden sonra sizin de söylemiş olduğunuz gibi bazı üst düzey yetkililer bunun kabul edilemeyeceğini, bu tür sözleşmelerin suistimal edilemeyeceğini açık açık vurguladılar. Bunlardan bir tanesi de Avrupa Birliği'nin Dış İlişkiler ve Güvenlikten sorumlu Yüksek Komiseri Mogherini'ydi. Çünkü 55. madde açıkça diyor ki siz bulunduğunuz ülkenin kurallarına uymakla mükellefsiniz. Ama bir takım şeylerde de, paragraflarda da işte bağışıklıklar ve dokunulmazlıklar var. Şimdi arada bir denge var. Bunun için biraz uluslararası biraz konsensus oluşması ve bütün ülkelerin buna sahip çıkması gerekiyor. Tabii Suudi Arabistan konsolosunun sahip olduğu dokunulmazlık ve bağışıklıklar aslında Fransız diplomatlarının veya Türk diplomatlarının da aynı şekilde sahip olduğu dokunulmazlıklar. Dolayısıyla burada bence önemli olan Sözleşmenin kendisini suistimal etmemeye çalışmaktır. Yani bu konuda her ülkenin, her diplomatik temsilciliğin kendi sorumluluğunun üzerine alması gerekir. Siz hem bir konsüler temsilcilikte cinayet işleyeceksiniz hem de bunun hesabını vermeyeceksiniz. Şimdi böyle bir şey olmaz. Yani bu hakikaten suistimal demektir.
Hem vicdanlar hem uluslararası toplumun vicdanını kanatır.
Maalesef.
Efendim, keşke dediğimiz bir olay var bizim. 2017 11 Mart. Önümüzdeki haftada 2017'nin 11 Mart'ın yıl dönümü.
Evet.
Keşke olmasaydı dedik. Rotterdam krizi diye adlandıranlar da oldu. Türkiye ile Hollanda'nın diplomatik ilişkilerinin maslahatgüzar seviyesine çekildiği bir kriz yaşandı. Ve o mayınlı dönemde, o sorunlu dönemde siz Hollanda'ya konsolos olarak atandınız. Hem de Rotterdam şehrinde bu olay gelişti.
Evet.
Atamayı duyunca ne düşündünüz? Duygularınız nasıldı? Bizi merak ediyoruz. Bunu seyircilerimize aktarır mısınız?
Çok teşekkür ederim. Bir kere yani Rotterdam Başkonsolosu olarak atanmaktan bağımsız biçimde Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir misyonuna başkonsolos veya bir memur olarak atanmak her zaman gurur vericidir, onur vericidir. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Rotterdam'ı duyduğumda elbette o olayları biliyordum. Herkes gibi ben de izlemiştim. Çok dediğiniz gibi keşke olmasa dediğimiz bir takım olaylardı ve çok üzücü olaylardı. Fakat şu anda iki ülke hükümetinin ortak iradesiyle o olayları geride bırakma konusunda bir ortak anlayış ortaya çıktı. 2018 yılında. Ben o dönemde yakından takip ettim. Tam da atandığım dönemlere denk geliyor ve bundan çok tabii memnuniyet duydum. O dönemde burada ilişkiler, iki ülkenin ilişkilerinde bir duraklama dönemine girilmişti. Bu normalleşme süreci dediğimiz, yani iki Hollanda ve Türkiye'nin ilişkilerinde yeni bir döneme girildiğini müjdeleyen bu dönem aslında zaten olması gereken bir şey. Yani iki ülke arasında. Baktığınızda biz daha bundan yaklaşık 8 yıl önce iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin tesisinin 400. yılını kutladık hep birlikte. Evet. Yani çok köklü ilişkilerimiz var Hollanda'yla. Bunu söylerken bu sürecin bizim burada Lahey Büyükelçiliğimizin uhdesinde yürüdüğünün altını özellikle çizmem lazım. Diplomatik temsilciliğimiz Lahey'de çünkü. Bizler yerel düzeyde bunun takibini yapıyoruz. Yerel düzeyde bunun aynı şekilde devamını sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi geldiğimiz noktada tabii daha iyi bir noktadayız. Birlikte konuşuyoruz, fırsatları değerlendiriyoruz. Açık açık birbirimize bazı şeyleri konuşmanın yollarını arıyoruz filan. Yani iyi durumdayız.
Belki altını çizmemiz gereken nokta burada iki ülke hükümetinin nerede mutabık kaldığı. Neydi o? Tekrar hatırlayalım. Pozitif gündem dedik yani. O kadar köklü ilişkilerimiz var ki yani buradan o kadar olumlu neticeler ortaya çıkarabiliriz ki gelin bunlara odaklanalım dedi iki hükümet. Ve biz de şu anda bunun biraz çabası içerisindeyiz. Lahey Büyükelçiliğimizin eşgüdümünde. Ben iki ülkede bunun yakıştığını şahsen düşünüyorum. Olması gereken de budur. Biz de bu istikamette elimizden geleni yapıyoruz.
Efendim, bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. Son sorum şöyle olacak. Hollanda Türk toplumunu tanıyorsunuz. Biz sizi yakından çalışmalarınızı takip ediyor ve biliyoruz. Takdir ederek takip ediyoruz sizi.
Sağ olun, eksik olmayın.
Burada Hollanda Türk toplumuna neler tavsiye edersiniz? STK'larımıza Türk toplumunun örgütlerini, örgütlü toplum olması yönünde ne gibi tavsiyeleriniz olur? Özellikle gençlerimize yaptığınız çalışmalardan dolayı da biliyor ve takip ediyoruz. Gençlerimize neler tavsiye edersiniz?
Estağfurullah. Yani tavsiye makamında değilim tabii ben STK'larımız. Onlar zaten önemli çalışmalar yapıyorlar. Bir kere şunun altını çizmemiz lazım. Buradaki Hollanda Türk toplumuyla biz iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz. Onlar Hollanda ile Türkiye'nin ortak değeridir. Biz onları Hollanda ve Türkiye arasında bir dostluk, barış köprüsü olarak görüyoruz. Kardeşlik köprüsü olarak görüyoruz. Yani şu anda baktığımızda toplumumuza çok güzel bir tablo var. Bugün Hollanda'nın gayri safi milli hasılasının %1,5'unu bizim insanlarımızın kurduğu şirketler karşılıyorlar. Kültürel alanda, sosyal alanda her yerdeyiz. Çok başarılı örnekler var. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi biz bu başarılı örnekleri başkonsolosluğumuzda zaman zaman yaptığımız programlarda tanıtıyoruz ve gençlerimizi bir araya getiriyoruz. Benim belki toplumumuzdan istirhamım zaten güzel yaptıkları bir takım işleri devam etmeleri ve kendilerini ilgilendiren bir takım önemli konularda bir araya gelebilme istidadını gösterebilmeleri. Zaman zaman onları farklı yerlerde, yani farklı yerlerde derken bir arada olmaları gerekirken farklı yerlerde görebiliyoruz.
Toplumsal birliktelik adına.
Evet, toplumsal birliktelik ve dayanışma anlamında belki bir adım daha ileri gitmemiz gerekiyor. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz diye düşünmesi gerekiyor buradaki insanlarımızın. Bizi ilgilendiren konularda tek sesle konuşabilmeli ve birbirimizle anlaşabilmenin yollarını bulabilmeliyiz. Çünkü bunun sonucunda kazanan buradaki Türk toplumu olacak her zaman.
Evet.
Ve yine her zaman söylediğim bir şey var. Bizim toplumumuzun uyum sorunu diye bir şey yok. Yani bizim toplumumuz zaten buralı yani. Zaten burada bizim toplumumuz uyumun içinde. Sadece belki bunu biraz daha görünür kılmamız gerekiyor zaman zaman. Yani bunun belki arayışlarını bulmak gerekiyor. Bence gayet güzel bir tablo çiziyor bizim buradaki toplumumuz. Sadece dediğim gibi o birlik beraberlik noktasında biraz daha hassasiyet göstermemiz bizim için daha iyi olacak. Yoksa hakikaten Hollanda Türk toplumu burada çok nadide örnekler veren çok kıymetli bir toplum. Ben de onlarla vakit geçiriyor olmaktan zaman zaman farklı yerlerde, STK'larımızda, camilerimizde falan çok memnun oluyorum. Ve buradan da tekrar sesleniyorum. Başkonsolosluk onların bir evi. Her zaman onları STK'larımızı her zaman bekleriz. Gazetecilerimizi, STK'larımızı, insanlarımızı ve Türkiye'ye iletmek istedikleri mesajları da memnuniyetle iletiriz. Onlar da Hollanda kurumlarıyla olan münasebetlerinde de aynı şekilde bence haklarını arayabilmeliler. Bunu şu yüzden söylüyorum. Zaman zaman STK'larımızın güzel projeleri oluyor ve buradaki belediyelerin veya bir takım yerel makamlarında bir takım önemli fonları var. Yani bu fonlardan ben STK'larımızın istifade etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü Hollandalıyız, aynı zamanda buralıyız. Dolayısıyla bu konuda da STK'larımız hem Hollanda makamlarıyla hem Türk makamlarıyla yani ilişki içerisinde olmayı devam ettirsinler.
İlişki içinde, işbirliği içinde.
Çünkü bir tanesi ana vatanları, bir tanesi baba vatanları. Nasıl anne ile baba ayrılmazsa yine o münasebeti kavi bir şekilde sürdürmekte fayda var.
Efendim, bizi kırmayıp programımıza iştirak etmiş olmanızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka Bilgi Danış programında tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.